Günaydın. Bugün bir haftalık bir seriye başlıyoruz. Adı Günlük Vlog. Sevgili aşkımla beraber günlük vlog çekeceğiz ve hayatımızın aslında ne kadar sıkıcı olduğunu size göstermeye karar verdik. Biraz da daha önce sabah 9 kalktım. Pijamalarım çok güzel. İrem sürekli bana pijama alıyor. Sıkıldım ben normalde pijama giymem. Sırada ne var? Kahvaltı var. Böyle bir seri yapalım dedik. Eğer beğenirseniz bu seri bir hafta boyunca devam edeceğiz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. İsmi de ev hali ya da ev modu olabilir artık, sonra karar veririz. Hadi başlayalım.
Anadolu Avrupa'ya giden yol tıkalı. Evet, bayağı tıkalı. Ay görebiliyorum ya. Ben İBB trafik miyim neyim? Ya Mikele ne yapıyorsun?
Her sabah böyle bir trafik şey veriyor işte bize. Yollara bakıyor. Buradan canlı yayına geçiyor. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ne yaptığını kimse anlamıyor ama o sabahtan akşama çalışıyor. Saat 10. Peki bir erkeğin günü nasıl geçiyor? Bir erkeğin günü akşamdan kalma işleri tamamlayarak başlıyor. Hanım çalıştığı için ben sürekli olarak makineyi boşaltıyorum. Makine boşaltıyorum, bulaşıkları yıkıyorum, çayı demliyorum. Bak çayı demlemişim orada. Her şeyi elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Günün özeti bu şekilde. Şimdi sevgililer günü için İrem'e söz vermiştim ben. Sana kalpli pizza yapacağım diye biber kestim. Mantarlarımı suya koydum. Birazdan bunları ekleyeceğim. Mozzarella peyniri buldum. Böyle kalıp kaşar peyniri gibi. Onu rendeledim. Bakayım şurada. Birlikte poz verelim mozzarella'ya. İrem duymasın diye sessiz yapıyorum. Bize sucuk aldık. Birazdan pizza yapacağım. İrem'e akşam yemeğinde sürpriz kalp şeklinde pizza yapacağım arkadaşlar. Onun hazırlığında devam ediyorum. Bakayım sevgililer günü tabağımıza omlet var. Omlet mi bu, ne bu?
Yo, patates yumurta.
Patates yumurta yapmış, bir şeyler yapıyor. Of benim benim. Karıcığıma. Çalışıyoruz. Çalışalım. Saat 12 oldu, acıktım. Agresifleşeceğim. Bu kahvaltı hala hazır değil. Bakayım masayı kurmuş mu? Gidiyoruz. Tata. Masayı da kurmuş. Okey. Zaman geçtikçe hızlanacağını düşünüyorum İrem'in ya. Alıştıkça hızlanıyor yani. Yapa yapa, pratik yapa yapa. Bu kahvaltıyı saat 10'a falan çekeceğiz inşallah.
Konuşsana bir şey ya.
Yemek yiyorum. Yemek yerken konuşulunca sana ailen öyle dedi mi?
Ya yemek masası, muhabbet masası.
Yemek yerken konuşulmaz.
O yalan ya. Saçma sapan bir şey. İnsanlar yemek yiyecek, konuşacak, sosyalleşecek. Ben yemek yerken konuşmayanlara gıcık olurum.
Bir kere hiç konuşmaz mesela. Ben de gıcık olurum konuşmayanlara ama.
Konuşurum, bir sürü kayıtlar var.
Kamera açınca konuşuyor işte.
İş yapmadığın nereden belli? Dağınıklıktan belli. Aferin.
Bir kere bütün işleri sana yaptırırım. Sonra ağlar.
Allah Allah, yapmadığım ne kaldı ki? Ben ne yapmıyorum bu evde? Söyle bakayım.
Banyoyu temizlemiyorsun mesela.
Ey, onu yapma.
Ya ne oldu? Hemen buldum.
Bakalım banyo temiz mi? Onu da göreceğiz şimdi.
Temiz.
Temiz mi? Kontrol edelim bak.
Dün yıkadım foşur foşur.
Foşur foşur mu yıkadın? Aha, hamurum mayalandı mı? Birlikte açacağız. Dokunmak ister misin?
Hayır.
Çok güzel olmuş.
Elini yıkadın.
Evet.
Zaten duş aldın.
Duş bile aldım. Ama buralara yapışıyor. Ya bunu biraz daha yoğun çektik zaten.
Hı.
Sonra şöyle tezgahımı da silmiştim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Ben sildim. Geçen sene 14 Şubat'ta Michele'cim bize kalpten bir pizza yaptı. Biz de dedik ki bunu geleneksel bir hale getirelim. Michele'cim o yüzden bu gelenekselliği devam ettiriyor.
<laughs> Surata benzemedi mi?
Kalbe ne oldu? Ah kalbim.
Ne kalbi ya?
Zombi suratı oldu bu Michele.
Oluyor işte.
Bir keresinde Michele bana yıl dönümümüzde bana et yapmış ama eti böyle kalp şeklinde yapmış. Ben onun kalp olduğunu anlamadım. <laughs> E diyor. Ne diyorum. <laughs> Meğersem kalpmiş. Çok öküzüm, anlamadım. Frankenstein yapıyor arkadaşlar bir kere.
Evet, sözümü tuttum. Sözümü tuttum. Kalpli pizzamı yaptım. Kalpli pizzamı yaparken mutfağa batırdım. Sevgilim de onları <laughs> toparlıyor. Çünkü ben söz vermiştim İrem'e. Sana her sevgililer günde kalpli pizza yapacağım diye.
Teşekkür ederim.
Ve bu sözü tuttum. Bakalım pizzamız ne alemde? Üf. Oha! Bu ne?
Ekmek.
Ekmek yapmışım. Pardon aşkım, sana kalpli ekmek yaptım. Şekil tamam. İçerik felaket. 10 dakika sonra, hatta 25 saniye sonra çıkaracağız bakalım ne oldu bu diye. Kraker gibi bir şey olacak herhalde.
Şunun altına zeytinyağı falan da mı sürseydik ya? Sosunu kattım zeytinyağı ama.
Zeytinyağı, fesleğen kekik.
Evet koydum.
Başka ne koydun?
Karabiber, tuz.
Onun <laughs> devamını biliyorum ama söyleyemeyeceğim videoda.
Niye?
Karabiber, tuz.
Yorumlarda devam gelir. Hamurum çok kabardı. O yüzden biraz moralim bozuk. Umarım güzel olmuştur. Bu pizzaya düşündüğüm malzemeler mantar, mozzarella, kırmızı biber, zeytin, çekirdeklerini çıkardım tabi ve sucuk. Bol malzeme, 5 malzemeli. Mozzarella'yı da sayarsak mısır da varmış tabi. 6 malzemeli bir pizza yapacağım. Umarım İrem beğenir. Ben tabağıma güveniyorum. Tabağım bana güveniyor mu bilmiyorum. En kötü fırın bozuktu deriz. Yoksa hava sıcaktı deriz. Neyse bir yolunu bulacağım ben. Bakalım güzel olacak mı? Duştan bir çıktım ki ne göreyim? Pizza hazır değil ama masalar kurulmuş. İrem bu ne? Ben de diyorum bu melekler niye çıktı? Hem de top kapı açılmış be.
Elimizdeki en kuru şeyleri kullandım aşkım.
Çok güzel olmuş.
Hepsi senin için.
Eline sağlık bebeğim.
Afiyet olsun. Yemek senden zaten.
İrem tabi hazırlanmakla meşguldü.
<gasps> Çorabım kaçmış.
Eyvah, çorabı kaçmış.
Hiç hoş değil.
Çorabının kaçması mı?
Evet.
Gösterelim mi?
Hayır.
Gösterelim mi?
Bu façamı zedeler.
Nazar.
Ay çok üzüldüm. Neyse bunu böyle idare edeyim.
Bakayım. Pizza güzel oldu. Hissediyorum yani.
Şüphem yok.
Ama mayanın tarihi biraz geçmişti galiba.
Saçmalama be, seni unuttum.
Ya bahane hatırlatma <laughs> olmasın diye.
Ha.
Nasıl mantık?
Harika.
Düz mantık.
Çok acıktım. Ne zaman olacak yemek?
10 dakikamız var.
Az kaldı.
Sen şu türbüşonu nasıl bozduğunu göstersene.
Usulüne uygun sokmamışım bu mantarı buna, tırbuşona. Bir kere kızdı bana, hım hım etti. Dedi ki çıkaramayacaksın dedi. Çıkart.
Aferin.
Ben çıkarttım ben. Şarabı dolaba mı koydun?
Hadi. Ha. İrem 5-10 dakika hazırız.
Bana bir... Evet, pizzayı şu anda biz bir ızgaraya aldık. Neden? Çünkü sıcak olduğundan dolayı altı böyle nemlenmesin diye bir ızgaraya konması gerekiyormuş. Tepside bırakırsan pişmeye devam ediyormuş. Bizim de ihtiyacımız olan buydu ve yaptık. Gel ikinci pizza ne oldu? Tara! Harika. Ay seni yiyeceğim. Eline sağlık. Çok güzel görünüyor. Muhtar mısın?
Niye?
Sen beni mi kandırıyorsun?
Niye?
Üstüne gömlek çektin, altında haşofmanın var ha? Bu ne ya?
Aa, havlu terlik kalmış ayağımda. Ben diyorum niye böyle?
Aa, senin o terliklerin içeride. Banyoda bırakmışsın.
Pardon.
İnsan bir müzik koyar ya. Her şeyi de böyle sizden beklemek lazım. Alaka.
Tata.
Kendi terliklerine bakın. Bir de benim ciddiyetime bakın. Neyse. Bir kere sendeyiz. Pizzanın hakkında yorumlar alalım.
Romantik müziği durdurdum. Ne?
Pizzanın hakkında yorumlar alalım. Su bardağını önünden çekebilir misin birazcık? Birazcık.
Pizza çok güzel oldu. Bu pizzada sucuk, mantar ve mısır üçlüsünü tercih ettim. Normalde ben evde yaptıklarımda kaşar koyardım ama bu sefer bir tane kalıp 700 gramlık kaşar peyniri tipini mozzarella bulduk. Çok pahalı değildi. Onu koyduk. Nasıl oldu peyniri? Bence çok güzel eridi.
Mozzarella kaşardan daha güzel geliyor.
10 dakika hamuru pişirdik. 10 dakikada da pişti pizza. Hiç 20 dakika.
Biraz kısa anlatır mısın? Pizzam soğuyor ya.
Tamam. Çok güzel oldu.
Aferin.
Bir dahaki sevgililer gününde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İşte bu. Eline sağlık tekrardan. Teşekkürler. Hoşça kal.
Kaç para iddiaya giriyoruz?
100 liranı alırım.
Hepsini söndüreceksin tekte.
Evet.
Tek hakkım var.
Aynen.
3, 2, 1. 100 lira için İrem Cedolin üflüyor.
Ama yo, devam ettirdim. Üfledim diye şey yapma. Hayır, üfledim.
<laughs>
Ben bunu saymam. Vallahi saymam. <laughs> Çünkü ben üflerim.
Kayıt var.
Tamam.
Üfledi mi?
Yaptım.
Yorumlarda yazın.
Tamam. Duf duf duf. Aslında gerçekte olan. Video mu çekiyorsun? Video çekiyorsan gerçekte olan tabağımı çekmelisin. Gerçekte olan acılı tabağım. Görüyorsun ne kadar acı bir sevgililer günü.
Niye öyle dedin?
Üflüyor.
Niye acı oldu sevgililer günü? Beğenmedin mi pizzamı?
Jalapeno çünkü. Evet, çok güzel olmuş.
Laf mı çaktın bana?
Hayır, çok güzel olmuş. Biraz kalın sadece.
Kalın yaptım. Hiçbir masraftan kaçınmadım. Kalp şekli olsun diye kalın yapmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Harika.
Yoksa ince de yapabilirim.
Diyorum ki çok uzaksın. Bu tribi deneyelim istedim. Yanına o yüzden oturmadım da.
Şurada oturacaktın işte, ne güzel. Elim elini tutacaktın. Şimdi bak o 2 metre masa, kim kimi tutacak?
Çok uzağız.
Arada kaldı 60 santim.
Neyse, bu trip bize uygun değilmiş. Az önce onu anladık. Bir daha böyle bir şey yapmayacağız.
Çoluk çocuk olunca da böyle oturabiliriz. Şimdi 4 tane çocuk yapsak böyle.
<laughs> Çüş.
Ne demek işine? Bunları konuştuk. Böyle buraları dizeriz.
Konuşmadık.
Hatta bu masa büyüyor, 6 tane bile yapabiliriz.
Konuşmadık.
Ne? Ne dedin?
Bir şey demedim ben.
6 yapabiliriz. 3 böyle, 3 böyle. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Yarın yepyeni bir videoda karşınızda olacağız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu haftalık serimize koyduğumuz an size haber gelsin. Teşekkür ederiz. Salı günkü videoda görüşmek üzere.
Ciao.
Ciao.